O ne abi?
Şey ya, müzik çalar. Bunu atıyorsun müziği. Bunda dinliyorsun. Ha, şurası. Şurası kafa kırık. Helal olsun adama, bak söylüyor.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Ha. Bak şu kıyı tezgahlara kimse gelmiyor arkadaşlar. Bu neymiş? Oo, boss. Sen de buluyorsun ha malzemeleri. Şaka maka. dört yüz yirmi lira. Ama bir de kablosuz olaydı bu daha canavar.
Kablosuz olsa verir mi o parayı?
Vermezsin tabii, sen verir misin?
Kablosuz olsa onun yanına bir tane daha bir koy.
bin dört yüz yirmi tabii ki.
Kablosuz olsa o parayı bak yanına iki koy hatta kablosuz olsa.
<laughs> J B L'ler de dört yüz yetmiş mi? Bunun iCloud var mı bunda? Ciddi misin? Kaç bu? E, bir mi?
Air bir.
Fiyat ne?
Bir buçuk.
Bir buçuk.
E yedi bir mi?
Air bir, Air.
Bir buçuk.
Tertemiz o.
Yo, güzel temiz makine.
Pro Pro bir şey olsaydı ağzım bir şey olsaydı ya.
Geçen tezgahta birinde iCloud'lu vardı ama kaç olduğunu bilmiyorduk ya.
Heh. Bu üçler ne kadar?
Yüksek modellerden ya.
Üç mü bunlar, iki mi?
Böyle böyle miydi?
Onun ufak ufak modeli. Şu peynirci var ya, peynirci.
En sonda.
Onun sırasında.
bin lira istiyor.
Ha, bin lira istiyordu.
E bunlar da, bunlar da çalışıyor.
Kaçtı o?
Bir.
He?
Bir.
Bunlar da çalışıyor.
Ben ben iCloud Star'lı beş lira veriyorum.
Bunda iCloud var mı?
Yok abi ya.
Bu da bir. Bu bir mi iki mi?
Yok abi o bakayım üç olması lazım.
Üç mü? Ciddi mi?
Bakayım gigabyte ne abi? on altı mı? iki lira o zaman.
on altı, iki. Bunlar ne kadar?
altı yüz elli.
altı yüz elli arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Bu kardeşime ben her türlü kefilim. Gelin alın.
Soğuktan donmuş, bekletme.
Aa, şurada Vestel Tab üç. E, Android dört nokta iki mi ne? Adam <laughs> beş yüz elli lira istedi, biliyor musun?
Çıkar baba.
seksen lira. Var ya bak ha.
Ha bak gitti.
Bunu bunu böyle çevirirken koparmışlar biliyor musun?
Aynen öyle.
Sıkarken.
Aynen öyle oluyor.
Ee,
Lehim yapacaksın.
aynen öyle.
Veya tutucu olarak kullanacaksın.
Yok şimdi gelip bunu böyle açıp kapatıyorlar ya ondan işte bunu da böyle buraya takmak aslında çok iyi bir şey değil.
Girmezler ya.
Ya sen nasıl bir ölücüsün?
E siz ölücüsünüz de biz mi ölücü?
Ben hiç ölücü değilim.
He?
Ben hiç ölücü değilim.
Bak gittik abi.
Ben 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 hiç ölücü değilim. Müslüm ben ölücü müyüm Müslüm? Ha gördün mü?
Ben hiç ölücü.
Utandın mı? Bu neymiş?
Ben de gördüm Turgut abi.
Bu ne ya? Aha. Gürbüz abinin sesini duydum.
Geldi, Gürbüz abim geldi.
Gürbüz abinin sesini duydum. Gidiyoruz. Gidiyoruz tezgah almaya. Gel Gürbüz abinin oraya gidelim. Müslüm hayırlı işler gülüm.
Evet buyurun.
Jonker alayım mı bunu sana?
Sen mi?
Bisikletin var mı?
Yok bende bir.
Bugün bu tezgahta bir şey yok. Normalde bir şeyler oluyordu burada elektronik falan da. Aa, bu takımın aynısından bizde de var.
Pahalı verirler.
Bunun aynısından bizde de var. Japon malı. Japon bak. Sor bakayım ona ne diyor abi.
Ne?
Şu ayran takımına.
Şu takım ne kadar? Nerede o? Takım ne kadar? bin lira. bin liraymış.
Çok eski ha o. Aşırı eski. Şey, boyası da temiz. İbrahim abi buna ne dedin?
otuz abi.
otuz.
Geldi. Ama heh, ses çıkmıyor. Ya bunda şeyi arkasında pil yeri var. Pil takman lazım. Arıyoruz. Bu ne? Bilgisayar kolu mu?
Bak şey ya.
Bilgisayar için mi? Snoopy.
Bilgisayar da takabilir.
Tutsana bir. Evet. Çalışmadı. Hep aynısını yapıyor. Deniyor deniyor, seni uğraştırıyoruz ama.
Niye girmedi?
Sana bir power bank alacağım.
Var, ben getirmiyorum evden ya.
Açılır bu ya. Ulan benim şarj yetişmedi buna. Bu içeri girmiş abi şarjı. Şarjı içeri girmiş.
Aynen, şarj kaç.
Şarj kaçmış. Bunda ışık yanıyor ama. Bunun ışık yanıyor. Ekran yok.
Var ama fazla bir şey ifade etmez.
Aynen öyle. Ekran da tutmuyor da şeyi gidiyor.
Herhalde ekranın filminden olabilir.
Dokunmatik mi ekranı?
Yok abi.
Dokunmatik olan mı var onun?
Homotek'in mi? Bilmiyorum. Bir bak sen.
Ama hangi modelinde olduğunu bilmiyorum tam.
Şu saatin de durumu belli değil. Buradan po- poşeti çıkmış. iki yüz lira. Bu iki yüz.
Bunda ekrana görüntü gelmiyor galiba. Kalmış. Hmm. Değmez abi.
Şef ikisine otuz vereyim. Bir de poşet ver bana ama o zaman.
Çam ağacı yüz lira.
Valla beş yüz lira altı yüz lira aşağı değil o ma- mağazalarda.
Hemen bakalım abi. Hemen bakalım.
Bak abi şeye gir bak.
Evet. Geliyor.
Fiyat yaz fiyat.
Yazıyorum abi. Evet. Geliyor. Geldi.
Ya gördün mü? <laughs>
Bu ne lan? Ha, Amazon'da iki yüz lira. iki yüz seksen dört lira abi yılbaşı şeyleriyle beraber.
Ya onlar değildir, farklıdır.
Al abi. Trendyol'da, Trendyol'da bir yirmi santim. yüz yetmiş sekiz lira. bir yirmi, o da bir yirmidir.
O, o imkanı yok o fiyat olsun.
Yalan mı söylüyor yani?
O es, eskidir o.
Ya ne alakası var abi?
Abi yüz liraya ufağını veriyorlar ya şeyde Tahtakale'de ya.
Bunu da alacaksın. Bunu da süsleyeceksin.
Bir de o dandiklerden değil bak şeyi görüyor musun? Sağlam mı?
Ben bilmem abi. Bu herhalde tek, tek yanıyor. Ayarı yok. Şu. Bir de bu var. Ya tabii pazarlığı da vardır yani.
Yanarsa tabii o da. Ondan bir tane gittim yanmıyor biliyorsun.
Ha? Burada da var.
Bir tane gittim yanmıyor ondan.
E patladı mı zaten devre kesiliyor da.
Tamir etmen lazım onu.
Çanta elli.
Sonra çalışmam lazım falan böyle. O istiyor ki yüz lira hepsine veri, yüz lira istiyor hepsine.
Ama yumuşak değil. Yumuşak abi, baksana eziliyor.
Ee, dandik mi? Evet. Şey.
Ha.
Şeyden ne, salaklar ne yapacak o şeyleri aldılar ama?
Pazarın her tarafında bu pillerden var.
Gürbüzden kağıt öğütücü aldılar.
Alır abi. Bu neymiş? Kumanda herhalde. Klima kumandası.
Kan şekeri olabilir.
Ha?
Kan şekeri ölçmek olabilir.
Yok yok, kumanda.
Vallahi kutusu yirmi lira mı? Öyle bir şey olmaz lazım. Tezgah kim bakıyor? Kutu mu? Kutu. otuz lira şöyle.
Aa, şu ikisi aslında güzel.
Evet.
Şu taraftaki.
Evet evet.
Aa, pahalı dedi ama ya, dört yüz dedi.
Sordun mu fiyat?
Ha.
Buyurun. Telsizde bir rağbet var farkındaysan.
Ha.
Evet yani ben fark ettim bunu.
Şu şu H T'lerin genelde bataryası öyle oluyor.
Hmm.
Sen evet. Ya benim Rolex'e çakma diyenler buna nedir? Bu da Rolex.
Çakma mı o?
Tabii.
Ama seninki çok temiz saat ya.
Ay, benimki çok güzel.
Çok çok temiz.
Orijinal gibi ya benimki. Harika gerçekten.
Aynen aynen.
Abi şunu bir verir misin sana zahmet? Öbürü. Heh. Bak bu güzele benziyor.
Hmm.
Ama işte şeyleri, bataryasına güvenemiyorum.
Pil var mı?
Ha?
Pili var mı? Çantanın.
Pili var burada ya. Yok yok, bunların ee, bunların bataryası bu abi.
Yok çantanın. Şey, telefon bataryası gibi mi? Şey gibi değil değil mi? Hani bu e, P, P M'ler gibi değil değil mi?
Bulamazsın. Yok. Abi şimdi bununla o. Ne dersin? O, o öbürü. Bak.
üç yüz.
Ha. Güzel. Ben sana çalışmadın sen daha iyi anlarsın.
Ya işte genelde pilleri şey çıkıyor, ölü çıkıyor pilleri.
Evet, evet, doğru, doğru. Abim bir şeyler yapar zaten ya öyle. Gerçi şu an alıcı gözüyle değiliz ama tam Özgür Kanal yetmiş altı ile abim arasında bir pazarlık olacaktır muhtemelen.
Evet abi. Bakarız. Hadi bakalım. O da esnaf, sen de esnaf. Bakayım ne yapacaksınız.
Yok yok, ben şey değil ya, ben kendime. Şey, Kastamonu.
Abi memleket nere? Bu mu? Kastamonu.
O derken alt şey olarak o.
Kastamonu Taşköprü. Abi onunki yok.
Alt olarak o galiba. Bu Tosya.
Azdavay mı Cide mi abi?
Tosya ha.
Abi has has yer.
Yok, şu an görünmüyor. Şu herhalde.
Galiba
O.
O onun değil.
Evet arkadaşlar, seksen altı numaraya uğrayabilirsiniz.
O onun değil abi.
değil abi, değil mi?
Değil mi?
Tek tek yapmak lazım. Olur mu? Olur tek tek.
Tek tek yapacaksın abi.
Evet.
Aynen. Bu bunun değil usta. Bu teke düşüyor da artık tek tek şarj edeceğiz. Ee, ben söyleyeyim mi rakam?
Söyle.
Adaptör e, buna bir tane vereceğim mi? Kaç voltmuş abi bu?
Özgür Bey ne diyorsun?
on sekiz volt abi.
İş görür mü?
Ha?
Yok ya.
İş görür mü?
B, evet abi o.
on üç, on üç nokta sekiz diyor. Oo, bulmak mı lazım?
on üç nokta sekiz abi.
on üç nokta sekiz.
Aynen.
Abi on iki volt adaptörün var mı?
Bu on sekiz. Bu sakıncalı. Bu on sekiz sakıncalı abi.
Ha, bakmak lazım.
Fazla bu.
Şu.
Bakayım abi ona. O da on iki buçuk.
on iki nokta beş.
Olmaz abi o.
Şey mi ya? Bir, bir voltla çok şey yapar mı ya?
Abi şu elindeki adaptöre bakabilir miyim? Özgür, Özgür Bey'in olmadı dedin.
Abi en aşağı üç saat uzatır şarjı.
Ha.
Şu sağ elinizdeki adaptör alabilir miyim rica etsem?
Adaptör mü abi? Şu mu?
Bunlar da çalışmıyor.
Yok abi, güzel bir termosa benziyor.
Bak şeyi de var ha. Plaklar da var. bin iki yüz elli plak çalar.
Özgür, termostan anlar mısın?
Yok abi ben termos mermos hiç anla anlamam. Termostan bizim Serdar anlıyordu. O da burada yok. Geçen Ataşehir'de termos alacaktım. Elimden kaptı. Kendisine de buradan bir selam söyleyeyim.
Termos sağlam ya, bu yok mu? Çelik termosu.
Dayı arabayı yeni getirmiş. Bakıyoruz bir şey var mı diye.
Abi termosun sağlam değil de soğuk veya sıcak olayı bizi biraz şey yapıyor.
Bakayım.
Anlamam ama ne bileyim. Şeyleri falan biliyorum. Starbucks'ların termosları güzel. Onu biliyorum da.
Termos, çelik termos güzel ya.
Bakmak da lazım aslında. Bakayım mı Özgür?
Bak abi.
Ötesini belli eder diyorsun. Arabada falan lazım olur ya.
Aynen.
Hepimize faydası olur. Aynen öyle.
Dayı yazı termoslar sayesinde geçiriyor. Soğuk soğuk suları içiyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Türkiye'nin en bol suyu bizim orada vardı.
He?
En, en bol suyu bizim orada var diyorum.
Evet. Memleket nere dayı? Bayburt. Dayı buna son ne dersin?
Ama oğlu bir yüz olur.
He?
Bir yüz olur.
Ne olur?
Bir yüz olur diyorum.
yedi yüz.
Bir milyon yüz lira, bin lira yüz olur, bin yüz olur.
Sen zaten bin iki yüz dedin.
He, yüz elli alıyorum sen.
Son ne olur dedim. bin yedi yüz diyorsun.
Yok yok, yüz elli alıyorum senden bir yüz olur diyorum.
Abi buna ne diyorsun ya?
Ha bin iki yüz elli dedin. yüz elli almadın.
He.
bin iki yüz. Şeyi, iğnesi var mı dayı?
Var var herhalde var. Bak da yanımda.
Bakayım.
Yayladan deneriz ya.
Ver elli lira ver.
Var var.
elli lira.
Güzel değil mi? Çok antik antik.
Buna bir hoparlör bağlayacaksın işte.
Ver ona da elli ver. elli lira ver.
Evet.
Ha, bir hoparlör bağlayacağım buna.
Buna ne diyorsun?
elli ver ama ona. Ya da bu çelik kendisi ama onu.
Bu pro, pro, protein tozuymuş.
Ha.
Baksana. Sahibinden.
Ama onun içinde cam yok zaten. Teneke abi.
Hmm.
elli lira mı diyor? Protein tozunu koyup sallıyorsun.
Ha. O zaman bu ne olacak? Bu işimize yarar mı?
Yok, soğutmaz.
Çay may. Efendim?
Ne? Ha, şurası.
Şurası aynı.
Kafa kırık. Helal olsun adama, bak söylüyor.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Ha, kırık abi.
Abi punch takımı.
Punch takımı da bu arkadaşlar.
Evet. Onlar la lazımdı.
Bu da punch takımı.
O iyi oluyor. Delme işlerinde falan.
Hmm.
Gerçi ben mobilya sektöründe olduğum için devamlı kullanıyorum.
Evet. Sende vardır abi zaten bundan.
Bundan bende yok Özgür ya. Ha, şu muydu ya? Şuydu galiba ya. Geçen hafta evet. Aynen aynen buydu.
Ha, punch takımı.
Hı hı.
elli lira mı diyor buna?
Dur bir soralım mı? Bunun şeyi yok. Ucu yok. Hani bunu ucuna bakalım.
Ha, sor abi.
Bir soralım. Abi bu ne kadar abi? Bunun şeyi yok ama. Ama iş görür mü? Yapar mıyız buna bir şeyler? Yaparız. Hepsini alsam ne olur?
Sor abi. Bu hafta burada şey var bak. Bayağı bir demir memir. İnşaat malzemesi.
Abi şunu da alsam ikisini. Gerçi ikisi elli olur.
Sabah biri elli idi. Şimdi ikisi elli. Hadi bakalım.
Evet evet. Sabah elli idi, evet doğru.
Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya öğleden sonra gelin artık.
Aynen.
Sabah da zaten bir mal yok.
Bugün çok kısırdı değil mi Özgür Bey?
Bugün çok bir şey alamadık yani. Arkadaşlar tezgahlarda hiçbir şey yok bu hafta. Ve çok aşırı pahalı. Yani ben hiç bu kadar pahalı olduğunu görmemiştim gerçekten. Bu hafta çok pahalı. Tezgahlar boş. Bizim para, pazarımız da bu kadardı. İnşallah haftaya güzel olur. Pazar günü Ataşehir Bit Pazarı'ndayız bu arada. Artık ümidimiz orada. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Ee, bugün Kadıköy'den umduğumu bulamadım arkadaşlar. Gerçekten. Bugün erken çıkıyorum arkadaşlar. Saat on buçuk. Hiçbir şey yok. İnanın çok soğuk. Sıkıldım pazardan. Yani bomboş tezgahlar ve dediğim gibi aşırı pahalı. Aşırı pahalı. Ben böyle bir şey görmedim. Sıfırından daha pahalı ürünler. Şöyle pazarı da göstereyim size. Hafif bir kalabalık oldu. Başladı.